Günaydın.
Bella.
Arkadaşlar ino, Innocent'in belli olsun yani.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Hemen inandık.
Batuhan seni ben amına koyayım.
Kavunu, kavunu öldürün.
Çarpsın Innocent'in.
Bana vurmayın da ne bakıyorsanız yiyin.
Bu yalancılar bir çıksın abi. Nuri hiç konuşmuyor, sesin çıkmıyor.
Alo.
Ha.
Çağrı şuradaki taşa gelsene.
Daha yeni girdik abi.
Bir dakika dur.
Salak oyundan konuşmadım ki telsizden konuştuydum mal.
Salak salak hareketler yapma bak, bizi ele verme. Ne kadar mal bir adamsın ya. Sağ üstte yazıyor bak, sen bir hainsin diye. Öyle sert yani.
Bak dostike dostike bunu yapmaz.
Oğlum telsizden konuşma, şaşırıyorum bak, insanlar var yanımda. Şunu kes de bir tane ver, ver lan bana.
Şu an o zaman şey diyeyim mi? Kık diyeyim mi böyle telsizden konuştuğumda?
Ayrını gör abi.
Eyvallah kardeşim benim, uzmanım ya. Uzman moderasyon. Batuhan ileride.
Ne ileride lan?
Yok yemledim seni.
Merve bella bella.
Ha okey.
Bakkala fikkolo fikko.
<laughs> Bir siktir git ya.
Bu ne diyor amına koyayım?
Arkadaşlar görevimize odaklanalım mı arkadaşlar? Her şeyinizi hallettiyseniz.
Evet ben hazırım.
Bir bıraksanız da bir
Ben hazırım.
Ben gidiyorum göreve doğru.
göreve, göreve hazırım ben.
Hazır ve nazır mısın?
Bekle abi toplan.
Çağrı, Çağrı bir gel.
Geleyim kanka.
Gelsin, Çağrı, Çağrı
Bir komutan seçelim o zaman. O paspas time.
Ben askerim, ben komutan olurum.
Ya bıraksa ver onu, ver ver.
Allah razı olsun. Ya ne vuruyorsun?
Ver onu, ver ver.
Çağrı bana vur olsun da Çağrı sabahtan beri vuruyor.
Daha sana vur.
Bak yalan söyleme, ver onu, ver ver.
Daha demin de vurdu bir tane.
Onu ver, adam bana yaptı onu.
Ha, şimdi bana o vurduğun şey ben vur vur.
Versene amına koyduğum. Adama versene şunu.
Versene oğlum.
Versene oğlum.
Ha, verdim şu anda bak.
Herife attım ben onu. Sen niye çalıyorsun onu?
Ha, niye atıyorsun?
Atarım oğlum, sana ne amına koyayım?
Arkadaşlar Batuhan traitor olduğunu çok belli etti.
Arkadaşlar Batu traitor bu arada.
Hop bak elimde yok, hadi bul şimdi onu amına koydum.
Ay elimden düştü bir dakika.
Şuraya attı kanka, gel gel şurada bir yerde.
Ben baltamı attım.
Şş, öldürsene kavunu, öldürsene. Hazır uzağa çektim.
Burada öldüremeyiz oğlum, daha çok erken. Samet de burada.
Samet.
Kavun.
Kanki gelsene bir.
Samet Anyaj amına koyayım.
Ne yapacaksın, sikeceğim mi?
<laughs> Niye öyle konuşuyorsun ki?
Oğlum görev nerede görev? Onu söyle Batuhan.
Görev yukarıda, görev. Görev yukarıda.
Haydi Müslümanlar, tüm Müslümanları göreve davet ediyorum.
Hadi artık göreve. Ben de
Geldik kardeşim.
Haydi Sofiler.
Batuhan göreve çağırdı hadi.
Samet.
her şeyden altı yedi tane lazım.
Samet.
Onu söyleyeyim.
Batuhan. He kanka.
Duydunuz mu?
Bella bella bella.
Gel buraya.
Geliyorum.
Alo kime diyorum ya?
Ne var lan?
Yarrağıma diyorsun.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Gelme la kavun.
Samet. Traitor mısın kanka?
Hı. Değilim.
Traitor mısın? Delikanlı gibi.
Samet. Doğru söyle lan.
Allah çarpsın değilim.
Yemin et lan.
Oğlum bak alkollü adamsın. Harbi. Bak olabilirsin hani.
Allah çarpsın ne? Yemin değil mi?
Ney?
Yemin işte.
Yani traitor mısın değil misin kanka?
Samet. Kanka şu telsizini bir atsana Samet.
Traitor mısın?
Hater mısınız? Kavun.
Hayır hayır sana soruyorum. Traitor mısın değil misin? Sana güvenmek istiyorum.
Dur kanka bir şey yapayım da.
Ne yapacağım?
Vallahi değil.
Tamam.
Odun odun. Yakmalık.
Duyuluyordu bu arada.
Ne oldu?
Ben duyup geldim buraya.
Lazım oldu.
Tamam kanka ben Samet'e güveniyorum bu arada.
E zaten duydu. İkimiz de traitor'dık.
Ben telsiz yaptım.
Kanka yemeği yemeği görüyoruz ama şeyi göremiyoruz ya. Ya yemeği buluyoruz ama ısınmayı bulamıyoruz ya, o yüzden odun yaptım.
Arkadaş yemin ediyorum var ya sizin var ya boşunuz bitmiyor amına koyayım ya.
Hadi gelin. Ya sus sikmeyeyim seni hadi.
Nuri.
Efendim.
Hadi gel.
Oğlum niye ayrı ayrı gidiyorsun?
Nereye geleyim?
Bak bir grup oraya gidiyor, bir grup buraya
Ev.
Evet
gidiyor.
Samet Bella Bella.
neden neden
Ev açacağız.
Samet Bella Bella.
herkes birini...
Hayır hayır niye ayrı gidiyorsunuz?
Batu sendenim
Sinan?
Hayır niye yancı çekme durumu söz konusu ki?
Batu.
O ne demek lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum çarpılırız bak.
Ne lazım Batu?
Allah belamızı verir. Kapat oğlum, ne yapıyorsun?
Kanka her şeyden altı tane lazım.
Remix'ini yüklemiş bir de ya.
altı değil pardon. yedi tane lazım da benzinden altı tane lazım sadece.
Bir de remix'ini yüklemiş amına koyayım.
Şeyden derken benzin kaldı orada.
Tamam amına koyayım
Şey lazım mı
Kaldı mı?
ev mi?
anahtar?
Dur alayım.
Allah kahretsin böyle ekibim ben amına koyayım ya.
Lazım lazım. O da lazım.
Ya bunlar çalışmıyor amına koyayım.
Ya koyalım onu ya.
Ee,
Ya hocam
Gerçekten
başka bir ev
hala bundan
ekipte
bulmamız lazım. Orada bir şey kalmadı.
Ya sen ne
ırgat
üzüm yemeye
yapıyorsun?
yok abi.
doymadınız amına koyayım.
Boş boş dolanıyorsun amına koydum
Siz niye bunu hala
Gel abi gel.
ya.
Gel gel.
yapıyorsunuz ya?
Orada bir şey kalmadı Sinoş gel.
Allah Allah.
Ya ne diyorsun ya?
Ne diyorsun, gelsene buraya.
Batu, Batu sana güvenebilir miyim kanka?
Ekipte ırgat yok abi.
Hayır.
Dur
Irgat yok ya.
Ha buraya gel bir.
sağa vuracağım ben.
Tamam siktir git o zaman.
Ya sağa vuracağım.
Aa bura açık lan. What the fuck?
Oğlum beklesenize Batuhan.
Nereye gittin lan Batu?
Kanka bir evin içindeyim. Ama boş burası.
O zaman tek başına git amına koyayım hallet o zaman, ne alakası.
Hiçbir şey yok.
Samet.
E açıktı kapısı, girdim içeri.
Samet bu Batuhan'da sıkıntı var bu arada, bilginiz olsun.
Kanka Global Events incoming
Öldürdün
Bu arada
kanka.
kanka.
Çağrı traitor arkadaşlar. Ben e, traitor olduğum için söylüyorum bunu.
Ben eve dönüyorum şömineye.
Senin ben bak salak salak hareketler yapma bak, az daha sessizden sessizden cevap veriyordum az daha bak.
Abi bir şey yaptı, ben gidiyorum kanka.
Yapma bunu Batuhan salağa.
Sen attı bize, ben
Ben evdeyim bu arada.
Yalan olacağız en sonunda, onu göreceksin.
<laughs> Tamam tamam.
Gel burada ev var.
Oğlum drop'u açamıyoruz ki amına koyayım. Drop'a niye gidiyorsun ki amına koyayım sen? Aa Mete, Mete elli üç Traitor herhalde.
Yok baktık biz buraya baktık.
Alo sesimi duyan Müslüman var mı?
Ee, ateş var mı üstünde? Ateş yakabilir misin bana?
Var.
Yakar mısın?
Var da burası evin dibi oğlum, manyak mısın?
Sesimi duyan Müslüman
Eve git eve.
Ha eve gidiyorum o zaman ben.
var mı?
Tamam tamam. Bu duyuyorum Nuri.
Alo Mete elli üç dedi ki
Tamam ben evdeyim.
Nuri duyuyorum.
drop'a gidelim dedi. Drop'u sadece Traitor açmıyor mu?
Geliyorum.
Batuhan neredesin ya?
Hayır hayır kanka.
Neredesiniz amına koyayım?
Nuri gel gel Nuri gel yukarı gel Nuri'ye. Gel Nuri.
Efendim.
Gel bana gel buradan gel.
Efendim. Aa buradayım.
Ne yaptın sen?
Ananı sikim ne oluyor?
Aa traitor. Nuri traitor. Nuri traitor abi.
Az siktir ne bu nefes roleplay mi?
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Amına koyayım nasıl oyuna geldim görüyor musun?
Gel gel Nuri traitor.
Ne alaka?
Oradan sadece traitorlar geçince.
Gel dediğinde Gel dediğini de duyduk ki.
Tamam sana gel dedim işte, buradan geçtin. Traitor alarmı çaldı. <laughs>
Az siktir, oyuna çok pis oyuna geldim, öldürün beni.
Aynen öyle. Ben üşüdüm, eve gidiyorum. Hoşçakalın.
Gel ateş yakayım sana, gel hadi gel hınzır gel.
Harbi mi lan? Bu Sinan ne yapıyor? Hareketler yapıyor garip garip.
Merve bella bella.
<laughs> Nerede o? Kim çalıyor? Gelsin buraya.
Ya boşuna dönüyor. Başka hiçbir bok yapmıyor. Böyle aynı böyle dönüyor ama.
Gel gel kavun gel, burada çal birazcık. Lan kavun.
Bana bir telsiz lazım.
Bana da lazım ondan.
Alo.
Alo Mete.
Nereye gitti lan? Gel.
Gel
Gel
Oğlum burada
gel.
gel.
çalsana Merve Bella'ya.
Nereye gittin?
Şuradan gel gel.
Batuhan sesin çok fazla bu arada.
Şura
Ne?
nasıl fazla ya?
Çok yakın tutma mikrofonu, biraz
Şurada
Ne diyor?
uzaklaş.
bina var. Şu tarafta bina var. Gelin açalım. O ne yapıyor lan?
Benim karnım aç bu arada.
Şuna gel Çağrı, gel bakayım. Şuna bir bas bakayım ya, ne oluyor?
Basayım. Basamıyorum.
Ee, tamam.
Güvenini aldın mı?
Şu, şu an inanılmaz güveniyorum sana.
Dur dur şunlardan ben de alayım. E bana vurdun amına koyayım.
Kanka geliyorsun ama. E Batu açmışsın burayı.
Hop K S. Hadi bakayım.
Kanka ama sen böyle bir insan değilsin. Bana verirsin onu. Sen çünkü iyi bir insansın.
Al kanka, ayıp ediyorsun ya.
Vur vur vur.
Adamsın işte böyle.
Yardım yardım. Alo.
Lan vurun.
Aa yardım diyor, yardım diyor. Ne olmuş?
Kanka kapış, kurtlarla kapışıyorlar.
Ne oldu lan, ne yardımı?
Şurada bina var. Ev var. Evi açacağız. Ben şuraya bir ben üşüyorum.
Niye yardım istedin?
Şuraya bir gelin ısının. Nasıl niye yardım?
Oğlum duymuyorsunuz mu?
Kurt vurdu saldırdı.
Nerede saldırdı?
Şurada şu tarafta.
Salak telsizden konuştu.
Bir ısınalım. Şurada ev var. Ev açalım.
<laughs> Telsizden konuştum. Mal niye?
Amına koydum.
<laughs>
Allah'tan M T elli üç var yanımızda. Anlamadı.
Mete Allah'tan anlamıyor. <laughs>
Ee, ne yapıyorsunuz?
Akdeniz akşamları.
Hadi hadi gel, şurada bina var. Kaçalım.
Batuhan seninle yüklediğimiz video kaç izlendi biliyor musun?
Onunu s-
Ah siktir.
Hadi. Beyler bir yardım edin de.
Kanka nasıl gelelim oraya amına koyayım?
E, vuracaksın amına koyayım. Ne narsı yardım edelim? Vur şuna. Bak şey oldu. Stun yedi.
Geldim geldim. Bak Çağrı vurmuyor, bak Çağrı vurmuyor.
Seninle yüklediğimiz video daha yirmi bin olmadı Batuhan, haberin olsun.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Allah'ım ya Rabbim ya. Dur bir Çağrı gelsene. Çağrı niye izliyorsun ya?
Vuruyorum, videoya baktım kanks.
Tamam. Şu kapıyı açalım.
Bak.
Ya ben keseyim sen hazıra kon, tamam mı?
Bir tane alayım dedim be. Ne kadar aç gözlüymüşsün ya.
<laughs> Sakin ol lan Mete. <laughs> Kopuyorum ya.
Bella bella bella.
Aa, alkol var, içerim.
Bunda anakart var. Benzinleri bana verin.
Ben bende de hiçbir şey yoktu ya. Bak ama bunu bunu kim baktı şu kutuya? Anakartı almamış.
Kanka benzin aldım, anakartı alamadım.
Oradaki kafam çok güzel, kusura bakmayın.
Lan ne vuruyorsun?
Var birazcık içtim de.
Tamam ben bende üçerden bir sürü şey var. üç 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 benzin, üç anakart, üç scrap var.
Bir tanesi oradan kumaşı kim aldı?
Tamam. Ça
Hangi piç aldı kumaşı?
Gidelim koyalım.
Kumaşı versene kumaşı.
Çağrı sende ne var Çağrı? Bir dakika dur.
He?
Kumaş
Batuhan dursana
Çağrı kesin
aldım kumaş.
be. Çağrı sende ne var?
Çağrı kesin vodka içti. Vodka R P'si yapıyor şu anda, dur.
Dur.
Kumaşım nerede? Kumaşım, kumaşım ver.
Çağrı ne aldın sen?
Vodka aldım. Vodkayı içtim. Kumaşımı geri alacağım şimdi.
Kumaş ne ya?
Hayır mat bir dakika dursanıza ya. Materyal aldın mı?
Materyal almadım, materyal almadım.
Kavun sen aldın mı?
Kanka biriniz kimlik hırsızı, ikiniz traitor mı lan yoksa?
He.
Bak götür tırsıyorum bak şu an.
Hayır hayır ne aldın? Ben cevap, soruma cevap versene ya.
Baba vallahi korkuyorum bak.
Ya ne aldın içeriden?
Bunu aldım kanka. Şunlardan aldım.
Ne o?
Onlar benim de amına koyayım işte ya. Bunları arıyorum. Bıraksana be.
Ya bunların ikisi de materyal almıyor amına koyayım.
Ha, al kanka tamam.
Ben anlamadım ki amına.
Materyal ne ya? Türkçe konuş amına koyayım.
Ben bir ben bir canımı doldurabilir miyim?
<laughs>
Salar mısınız şunları?
Malzeme değil mi?
Al, ben dur ben kırayım. Elimdeki tek atıyor oraya.
Benimki de atıyor oğlum.
Ben gidiyorum Batu, sana <laughs> iyi ölmeler.
Dur lan dur.
Ben de gidiyorum Batu, sana iyi ölmeler.
Çağrı bir gelsin.
Ben eve gidiyorum ya.
Nereye?
Aa burayı açalım gel.
Tamam siktir et.
Benim işim olmaz böyle evlerle.
Şimdi düzenli amına koyayım.
Eve gitmem lazım.
Aha Samet Samet
Üşüyorum.
Sana.
Samet neredesin kanka?
Sinan sen ne yapıyorsun güzellik?
Oğlum Çağrı açmadı burayı.
Alo.
Oğlum üşüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Sinoş. Aha.
Alo.
Hoca arıyor.
Koca arıyorum diyor abi.
Mete.
Katman amına koyayım herkes ya.
Gelsene gel sen.
Nuri sen ne yapıyorsun abisi burada?
Gel gel şurayı açalım gel.
Geliyor.
Batu oraya hiç kimse bir şey koymadı.
Da bende yer yok.
Dur Sinan. Nuri.
Koyacağım kanka. Üçer tane var envanterimde.
Bende var ya.
Nuri.
Tamam bende yok, haberiniz olsun.
Nuri burada takılıyor amına
Bakayım ama.
Çağrı'ya dedim gel.
koyayım.
Aa, hiçbir şey yap.
Nuri harbi takılıyor amına koyayım.
Ben burada burada bir sürü malzeme var, alsanıza.
İki tane iki
Ben şu yemeği.
Nuri.
tane anakart var mı ya materyal?
Ben gidiyorum bu arada koymaya.
İki tane materyal var mı?
Ben, aa, burada anakart var Samet.
Ben de gidiyorum.
Alayım.
Burayı unutma, üstün dolu.
Nerede anakart?
Yukarıda.
Nerede anakart? Üstümde yer var.
<clears throat> Sinan canım.
Üstünde yer var da oraya koymazsın.
Yok.
Ya siktir git ya.
Çanta yapmam lazım aga. Bir tane. Ay be, bu anakart değil. Diğer anakarttan lazım. Lanet olsun. Yukarıda var mı bakayım?
Bir tane yemek istedik. Onu da vermiyorlar amına koyayım.
Batuhan, ee, plan ne şimdi? Söyle bakalım.
Kanka ilk yaptım bunların.
Ne? Sesin kesiliyor Batuhan. Anlaşıldı, tamam.
Kanka diyorum ilk mekanı yaptım. Mete, Mete elli üç bana aşık oldu şu anda. Görevi yaptığım için.
Harbi mi?
Aynen güvenini kazan.
O zaman ilk kimi öldürelim?
İlk kim ölsün?
Daha hiç fark etmez. İlk Mete'yi öl.
Tamam, Mete sana güveniyorsa Mete'yi öldürelim.
Okey. Söylüyorum sana.
Tamam. Evet.
Dinle beni. Ee, North var ya, North. North'un en ucundaki köşe var ya.
Evet.
Oraya çekeceğim ben.
Oraya doğru gidiyorum o zaman.
Şeyi.
Oraya doğru gidiyorum.
Tamam.
Beni şu an bunları yaparken görseler var ya direkt direkt infaz. Batuhan ses vermezsen öldüğünü zannedeceğim ve bu bana üzülür.
Yok ölmedim, sakin ol.
Tamam, ben yol üstünde kutuları açtım. Sakın bana yönlendirme okları.
Kanka Samet'i öldürdük, Samet'i. <laughs> Manipüle ettim herkesi, Samet'i öldürdük.
Niye?
<laughs>
<laughs> Salak ya. Niye öldürdünüz oğlum adamı?
Kanka. <laughs> Kanka traitor diye yutturdum bu gerizekalıları hep de inan.
<laughs> Mal ya bunlar gerçekten. Laps diye adamı öldürdünüz mü sarhoşu?
Kanka bir de şey yapmadı, itiraz etmedi.
Samet, bizimkilerdeki sarhoş vardı ya, kimdi lan o? <laughs> Ona benziyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Samet kardeşim ölmüş ya. Senin ben hayatını sikeyim. Ne oldu Sametçiğim? Neden sinirlisin bu kadar? İtiraz etmemişti. Cemil Cemil aynen. <laughs> Cemil Efendi amına koyayım.
Orta, sol orta, sağ köşe.
Bekle bir bekle.
Okey. Ben bayağı açım bu arada.
Ha, kimse de first aid yok yani. Vay benim ortağım benim be. Öldürdüm.
Bu arada Batuhan bir şey soracağım.
Nure?
Tamam.
Sen ne yapıyorsun abi burada?
Sinan gel.
E sizi arıyorum.
Sinan benimle gel.
Efendim kanka.
Neredesin sen valla on beş
Sinan Batu.
Ne oldu?
dakikadır falan yoksun. Duyayım
Yemek yiyip geliyorum ben.
Oğlum manyak mısın sen?
yani.
Eve gittim, şeyi tamamladım. E, yeri tamamladım.
Sinan gelsene kanka.
Ba- materyal aldım.
Nasıl bir kolpa bu?
Ma-
Gel.
Biz ki- bir saattir oradayız. Bu nasıl bir kolpa?
Bunun cesedini araştırsana.
Oğlum materyal aldım. Kurtlarla savaştım. Şimdi eve geliyorum.
Çekil kavun oradan. Çekil.
üç tane kurt peşime düştü amına
Çekilin.
Vay benim Sinan ortağım.
koyayım. Canımı zor kurtardım.
Samet'i bir araştırsana.
Kullanımda değil.
İnanmadım bu arada, haberin olsun.
E, sağlık olsun.
Tamam çekil.
Ne yazıyor?
Tamam tamam. Eşya envanterine baktım.
Select.
Ne yapacağım?
Kalk.
Cesedi yağmala incele.
Ha
Dur yemek yapıyorum.
İncele.
evet evet.
Piç Batuhan'ı öldüreyim mi?
Nuri üstünde yiyecek var mı kankam?
Var.
Verebilir misin rica etsem?
Oğlum şu
Hayır vermem.
Şüpheliler
an...
Ya siktir git amına koyayım.
Mete, ben Nuri demiş.
Herkes aynısını yapıyor ya.
<laughs> Gel lan gel.
He. Ne olduğu çıkmıyor.
Nuri bu arada sen niye A F K'ydin iki saat?
Rolü çalındı mı bilinmiyor. Ölüm zamanı bilinmiyor.
iki saat A F K'ydin Nuri.
Efendim?
iki saat A F K'ydin.
Cinayet silahı öldürücü darbe balta, saldırgan silahı.
Şey, i- işemeye gittim. Evde A F K'ya bıraktım. Parti yapmış.
Katilin rolü
Yemeğe gittim.
E tamam.
masum
Ben daha sen oradayken yanımdaydım yani senin.
ama katil bilinmiyor.
Masum mu?
Masumsa kavun o zaman kanka.
Nasıl öldürdünüz lan
Rolü
Nasıl yani?
bunu?
masum ama katilin kim olduğu bilinmiyor.
Kim öldürdü bunu? Bir
Yok yok zaten hep
Şüphelilerde de
dakika bir dakika. Kim
beraber vurduk.
hayır.
öldürdü?
Arkadaşlar anla- anlatabilir miyim?
Şüphelilerde de Mete, ben, Nuri var diyor. O neye göre onu söyle bilmiyorum.
Şimdi olay, olaya şahit olan benim. Ben bir anlatabilir miyim?
Anlat.
Samet, ben Samet'e yanlışlıkla vurdum.
Evet.
Samet sonra geldi beni öldürdü. Kanka dedim, traitor mısın dedim.
He.
Batu, Batular duydu sonra bunu, geldi Samet'i öldürdü kanka.
Batu sen peki bu kadar kolay adam öldürmezdin normalde. Neden şimdi direkt Samet'i öldürme gereği duydun anında?
Oğlum adamın şu ses şunun dediğini duydum bak, dinle beni. Şunu dedi hani, hatta Mete de duymuştur orada, yanımdaydı evde. Aynen şunu dedi kanka. Şş, ses yapma. Bak kavun yerdeyken bunu dedi.
Evet aynen aynen.
Oğlum Samet sarhoş adam amına koyayım.
Aynen öyle dedi kanka.
Bana niye vuruyorsun? Samet sarhoş adam amına koyayım. Ne dediği belli mi?
Mete bir şey sormuş söylüyor.
Onun ne dediğiyle iş mi yapılır onun dediğiyle amına?
Kanka sarhoş anam anam ekran parlak parlakışıyor. Yara yedik.
Kanka ya, yarrağı yedik harbi yarrağı yedik.
Batuhan'a yüklenip Batuhan'ı öldürsem bomba play olur.
Kanka o konuşmanın içerisinden direkt kavunu suçlu çıkar.
Efendim. Kanka ben seni suçlu çıkarmayı düşünüyordum.
Çünkü Mete kavunun suçlu olduğuna inan. Kavun Mete, Mete kavunun suçlu olduğuna düşünüyor. Eğer üç kişinin oy yaparsak, koalisyon yaparsak diğerleri de inanır diye düşünüyorum şu anda. Mete direkt bende yani, anladın mı?
Her...
Aşık ettim kendime pezevenk.
<laughs> Harbi mi? O zaman kavuna mı yüklenelim?
Evet evet.
Kavun da çıldıracak şimdi amına koyayım.
Aynen. Kavun kavun kesin çıldıracak da yapacak bir şey yok.
<laughs> Bu arada silah durumun nasıl?
Bende bir tek balta var ya. Ben çok sevmiyorum öyle ateşli silahları.
Tarz meselesi mi diyorsun? Ben airdrop'a geldim de ben.
Aynen öyle kardeşim. Biz... Harbi mi? <laughs> Var mı bir şeyler?
He.
<laughs>
Dur şimdi bakacağım. Tamam, baltayı bırakmıyorum abi. Her ihtimale karşı köpek möpek çıkarsa diye baltayı da bırakmıyorum. Enerjilerimi içtim. Yok yok şimdi bu sefer ölmem. Şu airdrop'u almam lazım ya. Airdrop'u alayım ki. Ee, Aynen. Burada ne var? Tamam, bunu al. üç tane yiyecek var. Bunları ye abi. Fulleyim iyice. Ha. İki tane de enerji içeceği daha var. Enerji içeceği mi yemek mi? O zaman iki enerji içeceğini alayım. Bir tane de bunu alayım. Bence gayet mantıklı oldu. Çünkü enerji içeceği zaten beni üşütmeyecek. Ee, ateş almama gerek yok. Aynen, bir tane de ok var. Her ihtimale karşı. Radyoları engellendi. Bu neymiş lan? Beni duyuyor musun? Batuhan, radyoları engelle diye bir şey yaptım ben. Bizim ananı sikeyim. Ses gitti. Bunları içtim. Kalıcı arttırıyorsa bunları içtim o zaman. Mayınları alayım ya. Mayınlar, mayın kurarım bir yerlere. Dur dur. E yer gitti. Bütün yönler gitti. Ananı sikeyim. Batuhan beni duymuyor musun? Ben geri açayım yoksa yalan oluruz. Geri açayım yalan oluruz. Bu ne? Geri açılmıyor. Tuzağa yerleştirdik. Batuhan beni duyuyor musun?
Evet.
Radyoları ben engelledim az önce de o yüzden konuşamadık ha.
Tam sıkıntı yok.
Benim bu yön bilgim gitti. Bu pusulam kayboldu amına koyayım. Sende de gitti mi? Konuşsana amcık. Traitor hava yardımına tuzak kurdum, sakın alma.
Zaten şey, yarın saatlerdir yok burada, ne yapıyor belli değil.
Net. Net de.
Şunu söyleyeceğim.
Çağrı hayatta kalamaz ki zaten. O garanti trade.
Tek son partiye gitmediyken Batu, Mene,
Kanka senin garanti traitor olduğunu söylüyorlar. Ona
Ne, evdeler mi?
Batuhan Mete'yi bir yere çekti.
Kim?
Hepsini eve toplasana.
Sen.
He.
Mete'yi uzaklaştırdım.
Batuhan herkesi eve topla. Evin girişine tuzak kuracağım.
Tam bitirecek son parçayı şey yapmaya geliyor.
Herkes eve topla Batuhan. Herkes eve çek.
Kanka bak şu da,
Neden böyle bir şey?
Herkes evde.
şu da olabilir.
Bunu merak ediyorum.
Herkes evde değil. Mete evde mi Mete?
Bir diğeri de oyunu bilmediğim için.
Söyleyeyim.
Dedektifte işte cesedi incelediğimde üç kişinin adı çıkıyordu.
Beni Batuhan çekmedi ki.
Mete, ben ve Nuri. Neden onlar çekiyordu onu
Ne yapıyorsun lan?
Gel gel.
bilmiyorum.
Şşt, oğlum üç
Gel gel.
Şimdi şöyle.
saniye kaldı.
Ben ben
Gel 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 gel.
Geleyim.
Kavun.
Efendim kanka.
Sana şunu vereceğim. Evin önüne koy. Kimlik hırsızıyım. Bana dediğimi yap.
Okey kanka.
Dediğimi yap. Evin önüne koy herkes evdeyken. Kavunu adamımız yap kanka bu arada. Ne oluyor amına koyayım ya. O da okey kanka diyor. Hiç sorgulamadı bile amına koyayım. <laughs> Sorgulamadı.
Vurmayın ama ya. Gerçekten vurmayın.
Bana o mayını vereydi. Nerede o?
Ya sizin ben amanızı...
<laughs> Kavunu ben öldürttüm. <laughs>
Gel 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 çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Ne oldu, ne diyeceğim, ne diyeceğim?
Mete'nin canı bir.
Hayır.
Tamam son cümlemi söyleyeyim öyle öldürün.
Vur vur.
Oğlum son cümlemi söyleyeyim öyle öldürün.
Tamam söyle. Söyle çabuk.
Ne oluyor lan burada? Burada ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika.
Söyle.
Batuhan'ın bak Batuhan'ın Batuhan'ın büyük kaşarlık yaptığını düşünüyorum.
Kaldır beni Nuri. Geldi öteki traitor.
Batuhan
Ya aynen amına koyayım.
Batuhan ne yapıyorsun? Batuhan zaten traitor. Amını siktiğimin Batuhan'ı.
Mete.
Lan!
Buraya Mete elli üç. Oy!
Ananı sikeyim ya.
Oros
D C gel.
Orospuluk kazandı.
<laughs>
Sizin ben amanıza koyayım.
Bak bütün oyunu bak.
Ya kavun gene aynısın ya.
Bir şey
Tamam güldük
Hiç değişmiyor.
söyleyeceğim size.
eğlendik tamam mı?
Gene aynısın ya.
Güldük eğlendik ama Kavun anasını siktin oyunun.
Aynen.
Anasını
Vallahi billahi siktin
Kavun.
siktin yani.
Bir dakika bir dakika.
anasını ya. Vallahi billahi sikiyor oyunun anasını ya.
Niye? Bir dakika.
O adam adam bak ben kimlik hırsızıyım.
Allah'ım ya.
Traitor'larla oynayabilme imkanım var ama adam innocent olarak oynadığı için mesela ben oynayamıyorum. Bitirdi.
Ama ben ama ben kimlik hırsızıyım dedim.
Kavun. Benim ben paspasını sikeyim. Amına koydum.
Bella, aa Bella. Bu oyunda da Bella.